Türkçe Soru Dünyası'ndan herkese merhabalar. Gençler, bugün iki bin yirmi dört L G S Sözel bölümünün cevaplarını kontrol edeceğiz. Hemen Türkçe ile başlıyoruz. Birinci sorumuz şu şekilde, cevabımız Adana idi. İkinci sorumuz bu şekilde, cevap Ceyhan idi arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü sorumuz buydu. Bu parçadaki numaralanmış cevap Denizli. Dördüncü sorumuz buydu arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Beşinci sorumuz buydu. Döngüsel ekonomi modeli. Cevap Adana arkadaşlar. Altıncı sorumuza geçelim. Siz eğer isterseniz videoyu durdurup acaba bu soru neymiş diyebilirsiniz. Fazla uzatmadan direkt cevapları söylemek istiyorum. Altıncı soru bu şekildeydi. Cevap Denizli. Yedinci soru bugün geldiğimiz noktada diye sorusu ve cevabımız Ceyhan. Sekizinci sorumuz uzunca bir soru. Bir ortaokulda bir öğretmen Bursa olacaktı. Dokuzuncu sorumuz böyle bir soruydu arkadaşlar ve cevabımız Adana. Onuncu sorumuz kentlerimiz diye başlıyor ve cevabımız Ceyhan'dı. On birinci sorumuz genç nesillerin Yunus Emre Divanı diye başlayan soru, cevabımız Bursa. Şu şekilde biraz daha küçültelim. Devam ediyoruz gençler. On ikinci sorumuz bir metinde yer alan şu şekilde, cevabımız Denizli. On üçüncü sorumuz hemen yanda Adana arkadaşlar. On üçüncü sorumuz. On dördüncü sorumuz grafik sorusuydu gençler. On dördüncü sorumuz buydu. Cevabımız Adana. On beşinci sorumuz yine bir tablo sorusuydu. Hafif rüzgar. Bunun cevabı da B, elektrik üretimi olacaktı. Evet. On altıncı sorumuz yan flüt sorusuydu. Yan flüt sorusunun cevabı Ceyhan olacaktı. On yedinci sorumuz Konya'nın Hadim ilçesi. Cevabımız Bursa. On sekizinci sorumuz bu şekilde noktalama işareti, cevabımız Denizli. On dokuzuncu sorumuz ilkbahar, yaz, sonbahar, kış, cevabımız Denizli ve yirminci sorumuz Ceyhan olacak. Geçelim şimdi inkılap tarihine. Birinci sorumuz buydu, Adana. İkinci sorumuz buydu, Bursa. Üçüncü sorumuz buydu, cevap Adana. Dördüncü sorumuz buydu, cevap Denizli. Beşinci sorumuz Ceyhan. Altıncı sorumuz buydu, ellerimiz deniz kıyısında diye başlıyor. Cevabımız Denizli. Yedinci soru Almanya İmparatorluğu Bursa olacaktı.
Sekizinci sorumuz Ceyhan olacaktı. Mustafa Kemal Paşa ile başlıyor. Dokuzuncu sorumuz Sakarya Zaferi diye başlıyor. Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun. Adana olacak. Onuncu sorumuz laiklik ilkesi demiş. Cevap Bursa olacak. Evet, din kültürü bölümüne geçtik. Birinci sorumuz sebat, kararlılık diye başlıyor. Ceyhan olacak. İkinci sorumuz bu şekildeydi. Denizli olacak. Üçüncü sorumuz zekatlaydı. Adana olacak. Dördüncü sorumuz bu şekildeydi. Bursa olacak. Beşinci sorumuz bu şekildeydi. Ceyhan olacak. Altıncı sorumuz bu şekildeydi. Yine Ceyhan. Yedinci sorumuz İslam'a göre her çocuk günahsızdır. Yedinci sorumuz Bursa olacak. Sekizinci sorumuz bu şekildeydi. Denizli olacak. Dokuzuncu sorumuz bu şekildeydi. Bursa olacak. Onuncu sorumuz bu şekildeydi. Adana olacak. Evet, geçelim yabancı dile. Birinci sorumuz bu şekildeydi. Bursa. İkinci sorumuz bu şekildeydi. Jane, Denizli. Üçüncü sorumuz böyleydi. Adana. Dördüncü sorumuz bu şekildeydi. Kübra Vance, Denizli şu olacaktı. Beşinci sorumuz Hi, this is Dorothy diye başlıyor. Ceyhan olacaktı. Altıncı sorumuz bu olacak, Bursa. Yedinci sorumuz böyleydi. Adana olacak. Sekizinci sorumuz böyleydi. Pete yani Ceyhan olacak. Dokuzuncu sorumuz bu şekilde tablolu Ceyhan olacak. Ve son sorumuzda İngilizce'de şöyle konuşma sorusu Denizli olacaktı. Geçelim. Bitti mi? Evet arkadaşlar, cevaplarımız böyle. Umarım başarılı olmuşsunuzdur. İyi günler.